Sabahın erken saatlerinde, güneş henüz tam olarak doğmamışken, küçük bir kasabanın sessiz sokaklarında mavi renkli, beyaz şeritli bir 2024 Chevrolet Corvette E-Ray harekete geçti. Araba, bir evin önündeki geniş bahçede bekliyordu. Bahçeyi çevreleyen çiçekler, Corvette'nin pürüzsüz hatları ve parlak boyasıyla adeta dans ediyordu. Gövdesindeki mavi, gökyüzünün ilk ışıklarıyla harmanlanırken, beyaz şeritleri tıpkı bulutların arasından süzülen ışık huzmeleri gibiydi. Sürücü, Corvette'nin direksiyonuna geçtiğinde, arabayla adeta bir bütün oldu. Arabanın iç tasarımı, teknolojinin ve lüksün mükemmel bir uyumunu yansıtıyordu. İleri düzey bilgilencence sistemi, yüksek çözünürlüklü dokunmatik ekranı ve sportif koltukları, sürüş keyfini doruklara çıkaracak şekilde tasarlanmıştı. Motorun yumuşak kükreyişi, bahçeyi çevreleyen ağaçların yapraklarını hafifçe titretti. Corvette E-Ray, 6.2 litrelik V8 motoru ve ön tekerleklerdeki elektrik motorlarıyla hem gücün hem de verimliliğin simgesiydi. Hibrit sistemi sayesinde bu mavi canavar hem performans hem de çevre dostu özellikleri bir arada sunuyordu. Araba, yol boyunca akıcı bir şekilde ilerlerken, sokak lambalarının ışığı mavi beyaz gövdesinde parlayarak adeta bir sanat eseri yaratıyordu. Yola çıktığında, E-Ray'in torku ve gücü, sürücüyü adeta koltuğa yapıştırdı. Bu araba, hızın ve teknolojinin en saf halini temsil ediyordu. Yola çıktıkça, sürücünün yüzünde bir gülümseme belirdi. Corvette E-Ray, sadece bir araba değil, aynı zamanda sürüşün ne demek olduğunu yeniden tanımlayan bir mühendislik harikasıydı. Yolda ilerlerken çevredeki her şey sessizleşti. Çünkü bu araba her şeyin ötesindeydi. O an, yolculuğun sadece bir başlangıç olduğu hissediliyordu. Efsanevi bir yolculuk başlamak üzereydi. Corvette E-Ray, asfaltın üzerinde akıcı bir şekilde ilerlerken, yolun kenarındaki ağaçlar ve binalar geride birer silüet gibi kalıyordu. Sürücünün kalbi, bu mavi beyaz canavarın gücüyle atıyordu.
Bir süre sonra, şehrin biraz dışında, sade ama etkileyici bir atölyenin önüne geldiler. Bu, sıradan bir tamirhane değildi. Burası, sadece en iyilerin kapısını çalabildiği, efsanevi bir modifikasyon merkeziydi. Corvette E-Ray, bu platforma zarif bir şekilde park edildiğinde, ustalar hemen işe koyuldu. Aracın zarif hatlarını ve güçlü motorunu incelerken, her biri gözlerindeki parıltıyla bu mükemmel makinenin bir parçası olacak olmanın heyecanını yaşıyordu. Aracın aerodinamiği daha da geliştirilmek üzere ince ayarlar yapıldı. Egzoz sistemine daha agresif bir ton verildi. Böylece motorun kükremesi daha da etkileyici hale geldi. Süspansiyon sistemi yeniden elden geçirildi. Böylece araç hem yarış pistlerinde hem de şehir yollarında maksimum performans sunabilecekti. Jantlar özel bir alaşımdan yapıldı ve Corvette'nin mavi-beyaz renklerine mükemmel bir uyum sağladı. Son dokunuş olarak aracın içi de yeniden dizayn edildi. Deri döşemeler, karbon fiber detaylar ve özel yapım bir direksiyon simidi sürücüyü bekliyordu. Modifikasyonlar tamamlandığında Corvette E-Ray adeta yeniden doğmuştu. Araba, ilk halinden daha da güçlü ve dinamik görünüyordu. Atölyenin ışıkları altında mavi boyası parıldıyor. Beyaz şeritleri ise adeta bir hızın simgesi gibi duruyordu. Sürücü, araca tekrar bindiğinde, yenilenmiş iç mekanın ve modifikasyonların getirdiği farklılığı hemen hissetti. Motoru çalıştırdığında, egzozdan gelen daha derin ve tok ses, bu canavarın güçlendiğini haber veriyordu. Yola çıktığında, modifikasyonların etkisi hemen kendini gösterdi. Araba, her zamankinden daha çevik ve daha hızlıydı. Geri dönüş yolculuğu başladığında, şehir ışıkları tekrar önlerinde belirdi. Corvette E-Ray, artık sadece bir araba değil, sürücüsünün ruhunu yansıtan bir mühendislik şaheseriydi. Her virajda, her hızlanmada, arabanın gücü ve ustaların dokunuşları hissediliyordu. Yolun sonunda, sürücü evine geri dönerken, arkasında bıraktığı iz sadece bir araba değil, aynı zamanda bir efsaneydi.
Corvette E-Ray, bu yolculukta hem mekanik bir harika hem de sürücüsünün en yakın yol arkadaşı olmuştu. Şimdi, sabah başladığı noktaya geri dönerken, mavi beyaz şeritleriyle ışıkların altında süzülüyordu.
Yolculuk bitmiş olabilir ama bu araçla yapılacak daha çok macera olduğu kesindi.